Birlikte Dark Riddle'a devam ediyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu tamam. Dön dön dön. Ya hayır. Kırmızı kart. Al kaç. Al kaç abi. Bakın şurayı açacağım. Ya gel. Burayı açalım. Gir. En son biz burayı açmıştık hatırlıyorsanız. Burada bir şey vardı böyle. Makine. Ve şu an bunun pili yok. Büyük ihtimal buraya sıkacağız. Ama tam emin değilim. Ve şu makinenin daha ne işe yaradığını bulmadık. Bulamadık daha doğrusu. Şimdi gideceğim ve bu makinenin ne işe yaradığını bulmaya çalışacağız. İnşallah. Hadi. Şimdi kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Yani bu kadar emek veriyoruz videolara. Bir abone de verirsiniz. 35 86 kart yok, muhteşem. Pislik komşu nerede? Pislik komşu. Hello, I am the basement. I am the longin the shundun bun the shundun golden dun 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 basement. Allah Allah bunu. Ya ne yapacağız? Nereden geliyor? Mavi kartı alıp gitmemiz lazım da. Şu an tüm eşyalar yararlı. Arkadaşlar ben şuraya gireceğim. Ve şu an atıyorum. Yani bunun mermisi şu anlık var ya. Bunun yok. Ölmezsek inşallah alacağız yine bunu. Yoksa gitti artık. Elektrik şok tabancası yok. Ya bu Dark Riddle pislik komşu bizi takip ediyor gibi görünüyor ama yok. Bug'a girdi. Bakın. Yok ama. Şurada olması lazım. Allah varmış arkadaşlar ya. Pin tıkkın çıngın dıgı dın gın gın cıgı gın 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 gı gı. Sıkıyor sagal.
Tin, tin, tin. Oh, kurtulduk. Bu makineyi elimize alalım. Buradan gideceğiz. Ya hayır. Su dolu. Şu anlık bir şey yapamıyorum. Gidek böyle. Vallahi şu an yapacak bir şey yok. O mavi kartı alacağız, odaya gideceğiz. Tık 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 tık. Uy, muhteşem bir hareket. Aa, sıkıştık. Fake agim agım agım gungucu bışi aga aga. Benim bak söyleniş. Agım bucu gı bıgı baga gugu. Ugum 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 ugum. Agım pişi du patatato. Agım agım agım. Adaşi noi nanay nanay. Kaldık. 35 86. Arkadaşlar saklan saklan saklan. Bir süre konuşmadım. Yani şu an konuşacak halim yoktu. Arkadaşlar şuradaki makineyi kapattım. Şuralara bir bakıyorum. Ona gitti. Aha. Arkadaşlar baksanıza ne yaptık. Parlıyor. Gidelim buradan. <clears throat> Burası tehlikeli.
Atla atla. Bununla bir şey yapabiliyoruz mu? Hayır. Şunla. Hadi. Hayır. <clears throat> Almıyor ya. Oo. Şu mavi kartı ben bir atayım. Gel sen. Zaten mavi kart her yerden alınıyor. Dark Riddle komşu var. Dikkat. Bakın orada bir makine dairesi var. Oraya bakacağım. Bakın burada. Bir şey olmuyor ya. Aha şalter. Oldu. Bir şey oldu. Ne oluyor? Aha. Portal. Portal. Bu ne? Arkadaşlar bir tane portal açtık. Hey Dark Riddle. Ama şimdi o portala bunu mu atacağız? Olmazsa onu içine atmayı deneyeceğim. Şuradaki şalteri de. Yok. Biri olmuyor. Ne yapacağız abi? O portalı bir şeyle yapmamız lazım. Ya şuna pil lazım ya. Çıkalım. Bir. Bakalım başka bir şey yapmayı deneyeceğiz.
Kaç kaç kaç. Abi bunu atıyorum. Hadi bakalım. Yolumuz açık olsun arkadaşlar. Büyük bir risk. Bakın. Oradaki kutularla altıma dizeceğim. Bakın. Şöyle. Olmuyor. Arkadaşlar oldu. Düştük. Daha yakına koymam lazım. Daha daha yakına koymam lazım. Ya bak bu hareket ediyor. Birazcık daha kutu. Arkadaşlar son anda yırttım. Arkadaşlar bakın böyle böyle merdiven yapıp tam sözüm bitmedi. Buradan böyle merdiven yapacağım ve şlak. Arkadaşlar ya olmuyor. Ya bak kutular hep düşmez. Oyunu bitiriyoruz ya, düşesi gelir. Bak sinir ediyor oyun ha. Ne biçim oyun, kalitesiz. Bu sefer bulut bende. Atlayamadım. Ya bak oyun. Ya yeter ya. Başka çıkış yolu da yok.
Hah, hadi. Ya pislik oyun. Ya bak. Sanki uçan gibi şey atıyorum sanki. Bak böyle bırakıyorum sadece, uçuyor gidiyor. Bak. Tüh. Oldu gibi. Arkadaşlar video ister 20 dakika sürsün, ister 30 dakika sürsün. Videoyu kapatmayacağım. Sıkılanlar kapatabilir. Oyun bitti zaten herhalde. Bitti. Aha, bitti. Oh be! Sinirden patladım. Oh, oh, oh. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum, kanalıma. Bye bye.